Yapmadım. Sadece eşofmanımı indirdim ya. <laughs>
Allah'ım ne yaptın abi sen? Sen ciddi misin? Şaka de.
Evet ya, hiç yanlış şey yapmadım. Sadece götümü gösterdim ya.
Oha. Şaka mısın sen ya? Ciddi, ciddi mi söylüyorsun?
Hak etmedim ya. Hak etmedim biliyor musun? Hak etmedim Ali böyle bir şey.
Abim sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Herkesin içinde burada kaç bin kişi var seni izliyor. Sen burada örneksin. Örnek yayıncılardan birisin. Millet senin açığını arıyor. Onu kötü sitelere atsalar ne yapacaksın?
Atmışlar zaten. Onur Sermik yardırıyor diye var. Link attılar.
Neye?
Atmışlar. Bir tane zenci koymuşlar. Siyahi bir erkek benimle birlikte oluyor. Yüklemişler. Benim suratımı koymuşlar kadının suratına.
Abi. Bir git Allah rızası için. Hani sen bir gözyaşlarını bir sil gel. Seninle bugün var ya. Seninle bugün. Seninle bugün. Sen bugün gözyaşlarını bir sil. Üzülme. Boş ver. İyi. Ama sen abi ben olsam ben de ayrılırım sen. Sen niye donunu çıkartıyorsun herkesin içinde? Ayıp değil mi ya? Bak bir kere benim başıma benim başıma bir kere talihsiz bir olay geldi.
Gaza gel.
Ben neyse ben burada söylemeyeceğim ya.
Yo söyle söyle sen de söyle lütfen.
Canlı yayındayken bir şey olmuştu. Kötü bir şey.
Ne olmuştu?
Allah'tan bana yapmadın öyle bir şey.
Ne oldu? Hayır olsun.
Canlı yayındayken bana da yaptılar.
Donunu mu indirdiler?
Evet. Yemin ediyorum sana. Anne gülüyor. Komik mi? Ben sana sabahtan beri ağlıyorsun diye üzülüyordum ya. Sen gülüyorsun ya. Gülme gülme. Ben sana üzülüyorum burada sen donunu indirdin diye. Alkollüydü. Alkollüydü tamam mı? Alkollüydü. Alkollüymüş. Kafası güzelmiş. Bana açtı.
Ha, sana mı götünü açtı biri?
Maalesef. Neyse boş ver abi. Ben niye söyledim bunu senin yüzünden?
Hayır ben açtılar sandım. Senin mi götünü açtılar? Biri götünü mü açtı sana?
Ya kim bana öyle bir şey yapabilecek var ya, onun elini kırarım. Elini kırarım onun, Onur abi. Sen daha yeni ağlıyordun, şimdi de buraya hareketli şarkı açıyorsun, dans ediyorsun, gülüyorsun.
Psikolojim çok bozuldu ya. Psikolojim çok bozuldu. Çift cins,
Senin yüzünden ben de anlattım burada ya.
eşcinsel oldum oğlum ben. Psikolojim çok bozuk artık.
Senin yüzünden ben de anlattım her şeyi.
Varsa başka bir itirafın söyle. Ben de söyleyeceğim ona göre.
Abi başka benim en itirafım ee,
Varsa söyle, dürüst olalım. Ben söyleyeyim mi bir tane?
söyle abi.
Ben biraz senden de hoşlanıyorum.
Benden mi hoşlanıyorsun?
Biraz ama çok değil, böyle çıtır. Marula söyledim.
Kar- kardeş olarak değil mi? Kardeş olarak.
Yo böyle dubartmalı yani.
Dubap ne ya?
Ya pataküte yani.
Anlamıyorum abi. Açık sözlü konuşur musun?
Ya daha ne kadar açayım ki?
Benim benden niye hoşlanıyorsun abi? Sen tövbe yarabbim bak abi yine şimdi benim neyimi beğeniyorsun abi?
Beğeniyorum seni biraz. Yani beğeniyorum seni de biraz beğeniyorum. Sen de itiraf et.
Ben senin kardeşinim. Ben senin kardeşinim.
Sen de itiraf et. Tamam sen de itiraf et. Bitsin konu.
Ben seni ben seni abi olarak seviyorum. Ama sen bir daha açma donunu, tamam mı? Pişmansın.
Yok bir de yarın da açacağım. Bir kere daha söz verdim. Yarın tamamen tişört.
Ya saçmalama ya öf ya. Öf vallahi ayıp ya.
Hayır söz verdim.
Yapma ya.
Yarın arkadaşlar on ikide çırılçıplak yayın açacağım. Sonra daha yapmıyorum hiç. Söz verdim.
Ya Onur abi sen onu bunu bırak şimdi. Sen bilirsin. Burada sen ne zamandan beri bayağıdan beri varsın. Ben iki aydan beri en iyi biri olamadım. Nasıl olacağım? Bana bir yol göster.
Ben sana bir link atacağım. WhatsApp'tan bir link, site linki. Onu izle.
Tamam.
Onu yaparsan, aynısını yaparsan eğer o linki açıp birazcık böyle hızlı gelişiyor olaylar.
Ciddi misin?
Çok otuz yedi otuz sekiz dakika güzel bir link. Sonuna kadar seyret.
Vallahi.
Onu izler, aynısını yaparsan olacak. Tamam.
Uygulamalı mı yapacağım?
E, uygulamalı yapamazsın. Çok zor ama hiç olmazsa e, nasıl bir şey böyle birazcık öfkeli başlıyorlar.
Nasıl bir şey? Uy- uygulama mı atıyor?
Biraz sinirli başlıyorlar. Düzeliyor sonra.
Tamam, nasıl yapacağımı anlat bana. Ben, ben olamadım hiç.
Nasıl yapacağını ben özelden anlatabilirim.
Vallahi bak ben de olmak istiyorum.
Şu an anlatamam burada.
Abi sen oluyorsun.
Ama onlar ne yapıyorsa aynısını yap.
Abi sana hediye atanlar bot mu?
<laughs>
Nasıl yani? Anlamadım bir şey. Sana insanlar atmıyor mu hediyeyi? Ne gülüyorsun abi? Uygulamalı diyorsun.
Ali ben sana haber vereceğim, tamam.
Ya abi Allah aşkına yardımcı olsana bana ya. Ben de olayım bir kere ya.
Tamam şimdi olamam. Olacağım ben sana abi. Hadi öpüyorum.
Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Beni de takip edin.
Hadi bay bay.
Onur abi.
Hadi.